Lan Q niye atmıyor?
<laughs>
Q'ya basıyorum işte.
Yemedi bir sefer. Helal oğlum.
Tamam baygın aldık. Güzel.
Geçeyim mi?
Bence bir, bir dakika var. Geç geç. Yapacak bir şey yok oğlum. Baygın almışken dene. Bakıyor adam.
Abi ateş ediyor. Rushlıyor, rushlıyor.
Tamam vuramadı Ali. Vuramadı vuramadı.
Tamam SuLPO sen kazandın kardeşim, görüşürüz.
Tamam ön tekeri gitti.
Kendine iyi bak oralarda.
Arka tekeri gitti. Her bütün tekerleri gitti.
Tamam sen sen tut köprüyü. Otur oğlum orada. Tut köprüyü. Keyfine bak.
Ha.
Deliye vur sen de bunlar gibi.
<laughs> Ne?
Ha bırak gelecekler.
<laughs>
Akın abi alır seni en son.
Arabalı. Ha en son ben seni alırım. Ben de burada bir sürü kit var. Basar basar dururum. Umurumda da değil.
Adam nasıl son dakika iki tekerleme alabiliyor? Adamı dibinden geçiyorum, vuramıyor.
Arka tarafa da adam geldi bu arada. SuLPO bayağı gelen olacak.
Daha öne gideyim mi? Aslında bir kalayım mı burada?
Mecbur kalacaksın oğlum, nasıl gideceksin? Ya da araba bakabilirsin baş var, başta varsa.
Bir yer... Yeleğim gitti ya.
Alan başlıyor SuLPO, gelenler var ha. Oo bayağı gelen var ha.
Ali köprü tut, Ali köprü tut. Çok gelen var.
Vallahi.
Vallahi çok gelen var Ali.
Allah. Allah.
Dur bekle. <laughs> Gelsin baya.
Abi.
Allah.
SuLPO canlarını azalttım biraz.
<laughs>
<laughs> Dur dur dur, dur bırak gelsin. Diğerleri durur yoksa.
Tamam bir
Abi o.
Vur.
bayılttılar. Tek sen de dört kişi beleş.
Ya nasıl düşmüyorsun ya?
Diğerleri geliyor.
Tekne var mı Ali? Neyse diğerleri de geliyormuş.
Canları bir ha SuLPO.
Nasıl düşmedi o?
Diğerleri geliyor SuLPO.
Ağaçtan koşuyorlar.
Şimdi abinizin oynama zamanı. Gel buraya.
Son bir. Son bir üç bayıldı.
Sürüp diğerleri de geldi. Lan arkam varmış.
Dur abi, dur dur abi dur daha ben dur. Daha gelme, daha gelmesin abi.
Tamam tamam. Dur köprü altına girdim ben. Geliyor bir tane daha geliyor.
Ali vur vur vur.
<laughs>
Yapıştır Ali.
Bir tane daha geliyor Sülüp. Helalsin oğlum.
Adamsın. Çek çek çek.
SuLPO geliyor, bir tane daha geliyor.
Abi dur daha gelme. Aha var. Oh. Gel gel gel.
Aflar. Geliyor.
<laughs>
SuLPO giriyorlar köprüye.
Ay. Girmedi. Sağa doğru gitti.
Girmediler aynen.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Kitini bas kitini.
Bir tarafa geliyor galiba.
Geliyor SuLPO.
Ali supportlayacak biri.
Girdi köprüye. Durdu lan.
Ali diğer ayağına. Diğer ayaktan mı yürüyerek oynuyor? Yok geliyorlar. Ali Toros'la geliyorlar.
<laughs> Dökeceksin şimdi hepsini.
Hadi Ali bir on kill yap.
La bir yürüyün gidin tamam. Allah Allah adamlara bak ya.
Ne yapıyor abi bu?
Fener de geliyor SuLPO. Fener şu an support ona göre. İniyor aşağı iniyor. Fener de iniyor aşağı.
Kitim bitti abi.
Kanka bunlar son takım.
Ali abi kit, kit mi alsın?
Ay yapma abi, daha dayanamam.
Ben de arkalıyorum.
Şu öndeki loot'tan. Öndeki loot'tan kit al Ali.
Arkalıyorum SuLPO. Hadi araya aldık oğlum.
Geldi geldi gel. Akın abi darlama.
Nerede ki göremiyorum.
Geldiler abi bana.
Biraz vurdum birine. Bir dakika bugünü getirmem lazım.
Akın abi önünde biri olabilir ha.
Vallahi mı? Oğlum kit almadık ki.
Öldü la öldü. SuLPO baydı baydı.
Birini baydı. Helal. Abi iki kaldılar.
Lan şunu. Aa bir tane daha geliyor.
Bomba attım.
Ay onlara kafaladı, ezdi bak birine.
Abi baygınları çek çek çek.
Bu ne lan? Lan bas bas.
M S'ler. <laughs> Ali kit bas.
Şundan kit al bak şu dibindekinden.
Topo görüşürüz kanka, ben gidiyorum ha.
Oğlum bu ne?
Alan kapanınca öleceğiz.
L V A da var burada.
yedi yüz metre hadi.
Lan kit at.
Yetiş oğlum. Bitti mi SuLPO?
Bu alt git, bug'ini al git, orada bug'i
Akın abi bir kişi
Giden var.
var bak.
olabilir o smoke'ta.
Giden var, giden var.
Bin al abi.
Bug'i al git.
Topo devam et, devam et.
Bin al.
Gel. Gel atla.
Bas abi ki.
Bas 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 bas.
Sargıla sargıla sargıla. Ben ölürüm sen dayanı-, dayanırsın.
Tamam tamam.
beş yüz metre.
<laughs> Dur.
Boost'unu fulle.
Dön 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 sol abi.
Seni sokacağım alana.
Ali vur.
Şunu da vur la bari.
Ali vur.
Aa, vur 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 vur. Helal oğlum.
Tamam devam devam devam.
<laughs> Bas bas abi bas gidelim.
<laughs>
Allah'ım ya.
Abi girersiniz, ikiniz de girersiniz ha.
Girerim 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 girerim. Hadi.
Sağ tepeye dikkat et Akın abi, sol eğime koy.
Topu ağaca yatacağım valla.
Kal abi kal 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 kal.
Orası var.
Hadi, hadi git sola bak, çekersin ha.
Abi kal burada.
<laughs>
Kaç kilim var?
Dokuz.
dokuz.
<laughs>
dokuz.
<laughs> Ali git sola bak, solda kill var ha.
<laughs> Evet evet SuLPO. Koş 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 koş.
Joseph Joseph solda.
<laughs>
Aa gördüm, çok açıktalar. SuLPO. Acayip açıktalar.
Allah'ım yarabbim bana kol ver.
Bizim solumuza sıkıyorlar ama kayada adam olabilir. SuLPO gel gel.
Evi kafalıyorlar. Tekli evi kafaladılar sağdan.
Gel sürüp gel. Ah patlıyor lan.
Akın abi bir delilik yapın, şu kulübeye kafa atın abi.
Hangi?
Bir tane ortada kulübe var. Başka ne yapacaksınız ki?
Şu mu? Şu mu? Şu mu?
Ya dedim mavi ama bir bakın haritadan.
Tamam gel sürüp.
Ne yapacaksınız başka?
Şu, ev, şu evde durup eğime de oynayabilirsiniz bak.
Zaten yirmi kişi var sürüp alanlara ölenler var.
Şu evde durup eğime de oynayabilirsiniz.
Evet evet öyle de yapabilirsiniz.
Aa mantıklı. Ama buggy var kanka orada.
Ama ev dolu galiba.
SuLPO aldık burayı oğlum. Deliliğe vurdum.
Tek kişi D B S olabilir, dikkat edin.
Yanas.
Canı
Can az abi.
Bomba çektim dayan.
yok, canı yok, canı yok. Helal oğlum.
Tamam aldı abi.
Helal. Al bagini.
Gel. Abi alan
Al,
Abi
değilsiniz, kulübe boş mu?
alan alıyorum.
beni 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 beni. Benim aracım yok.
Araba yok mu?
Buggy var, buggy var. Bu adam buggy var.
Araba yok mu?
Yok yok abi, adam aracı yok. Bak adam aracı şey.
Gel gel. Kulübe boş. Lan dur.
Eğim de eğim de alan. Eğim de alan.
Eğimden oynasaydınız sol eğimden.
Burada alan.
Dur la. Yo yo kanka biz şey yapamayız. Çıkamayız o eğimden.
Dikkat edin, kapıyı da arayacaklar.
Sakin sakin sakin.
Bak. Ah be, elinize sağlık. on <laughs> on iki on üç kill.
Eğimde duramazdı kanka, karşı sıkıyordu. O yüzden durmadım.
Bence abi taşta kalırdık ya abi. Orada bir taş vardı, orada kalırdık.
Alır mıydı?